Bu ürünümüz size güzel günlerde ve güzel sofralarda eşlik edecek.
Şefim bak, işine saygım sonsuz ama bir dahakine sebzeleri doğrama işi de sende olsun. Aramızda kalsın, annemden daha iyi pişirmiş. Süreçini uzatmayı hiç sevmem. Paketleyin lütfen. Siz de benim gibi Türk Telekom mağazalarına gelin, çeşit çeşit ürünü tanıyın, deneyin. Seçtiğiniz ürünlere Türk Telekom faturanıza ek 12 aya varan taksit avantajına sahip olun.
Türk Telekom değerli hissettirir.
Böyle bir şey yaptı. Telefondan mı izliyor? <laughs> Ya çok mantıklı ya gerçekten. Zeki insanın hali bir başka oluyor. Kalkmak istemiyorum yerimden yani, gözlüğü de almak istemiyorum. Al sana gözlük. Eşi her zaman çocukla alışverişe gittiğinde böyle bir şey yapıyormuş. Mantıklı abi. Bak, çocuğun üzerine bir tane uçan balon bağlıyorsunuz. Çocuk istediği yere gitsin. O reyonların arasında kaybetme derdin yok. Baktın şöyle reyonların arasında, aha balonu gördün, çocuk orada. Bunu bugün öğrendim. Bu makasların oradaki şey buna yarıyormuş. Öyle miymiş ya hakikaten? Şişe açmak için miymiş o? Gereksizmiş bence ya. Sonuçta şişeyi de açarız yani, o kadar da değil. Ama bilmiyordum ben de böyle olduğunu. Evet, gerçekten de ona yarıyormuş. Kağıt uçağını en uzağa uçurabilen akşam bulaşıkları yıkamayacak. Challenge bu şekilde. Anne ve çocuk yapıyor. Çocuk attı. Olmadı. Evet, geri geldi. Ablanın bildiği bir şey var kesin bak. <laughs> Tamam, şuraya kadar gitti. Şöyle 2 metre gitti. Sıra ablada. Abla kırıştırıp attın da ama o kağıt olmadı ki ya. <laughs> Evet, çok mantıklı da. Sen onu buruşturduğun zaman o artık uçaklıktan çıktı. Ama iyiymiş bak, böyle mesela iddiaya girilebilir. En uzağa atan çay alır falan diyeceksin. Sonra o atacak, sen buruşturup atacaksın. Bitti. Araba kokusunu getirmiş fana koymuş. Yani mantıklı gibi de olabilir ama mantıksız gibi de olabilir ya. Evet, zekice ama bir yerden sonra bayar. Araba kokusu çünkü yoğun oluyor ve her dakika oturduğun odada onu koklarsan bence bayar. Ebeveyn hilesi. Ne o? Yemeğin içine şırıngayla bir şey bastı. Aa, çocuğa ilaç verilecek herhalde. Muhtemelen de yemiyor. Tadını beğenmediği için böyle veriyorsun. Biz bunu köpeklere de yapıyoruz zaten. <laughs> Şeker yemiyor. Biz de saklayıp veriyoruz. Toplu taşımada yer bulamıyor musunuz? O zaman çözüm burada. Bakın, bebeği olan adama tabii ki yer verirler yani. Ama <laughs> ortada bebek yok ya. Gerçekten çok sıkıntılı bir şaka bence. Bebek varmış gibi böyle montunuzu tutuyorsunuz. İnsanlar yer veriyor. Sonra oturuyorsunuz böyle. Ama siz yine de denemeyin. Sıkıntı olabilir. Arkadaşına yürüyüş yapalım demiş. O da demiş ki benim şemsiyem yok. Bu da demiş ki biraz yaratıcı ol sen de, doğaçlama yap. Bu şekilde gelmiş. Bence mantıklı. Yani güzel kocaman şemsiye işte ya, ıslanmadan gezebiliriz. Eşin bebeği besle dediğinde. Yok biberon. <laughs> Hayır ya. Robot süpürgeyle biberonu Çocuğa götürüyor. Evet, zekice, evet, videoda kendimi görüyorum ama yapmayın. Çocuklarına demiş ki eğer bütün gün benimle oturup film izlerseniz bugün okula göndermeyeceğim sizi demiş ama günlerden de cumartesi. <laughs> Çocuklarına veriyor. Bunu not edin, eğer çocuğunuz falan varsa bu iyiliği kullanın. Avokadoyu dondurabileceğimizi bugün öğrendim. Dondururuz tabii. Bunu niye bugün öğrendim ben onu anlamadım. Niye donmasın? Ha, belki böyle kolay soyuluyordur diyeceğim de. Sonuçta donar yani. Bir meyve değil mi? Bu donması lazım soğukta. 1950'lerde kadınlar böyle ruj seçiyorlarmış. Aa, ne kadar garip. Böyle parmağınızı sıkıyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar konuşmaya başlamamışım.
Oluyormuş ya. Bir deneyelim bir kullanarak bakın oluyor mu?
Daha yeni fark ediyorum. Direkt girdiysem özür dilerim.
Abi bir şey diyeceğim. Şimdi herkes de sol parmağı El arabasıyla nasıl bir zıplattın abi onu ya?
Yani
Aa, ne güzelmiş ama.
konuşmayı yapamadım.
Arabaları koyman gerekiyor.
O kadar heyecanlıydım ki.
Zıplat şöyle iki kere sonra kaldır götür. Bunu da alkışlarım. Sonuçta yani o kadar kiloluk şeyi kaldırmaya gerek yok. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. İnternetteki en zeki insanlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, herkesi bekliyoruz. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım.
Abi hayır.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Olmadı bu. Bacak. Catnap biraz ince. Ay, bu arada Catnap'i çiziyorum. Sence siz bir bakın oluyor mu? Lütfen kızmayın. Normalde iyi ressamımdır da kamerayı tutmaktan da bir yandan. Hiç kimse yok ki kamera benlik yapmaya çalışıyorum bir yandan, bir yandan da resim. Yani lütfen.
Baksan, dokunsan, hissetsen.
Bu arada arkadaşlar Poppy Playtime Chapter 3 bölüm 3 çıkmış.
Geçmişimiz mirasımızdır.
Neden hiç kimse bana söylemiyor?
Geleceğimizdir. Anadolu'nun rengi ahengin eseridir. Yaşamın sırrı sevmektir.
Arkadaşlar bir sonraki videomda da Huggy Wuggy'yi çizmemi isteyenler like atsın.
Sahip olduğumuz, sevdiğinle kendini keşfet.
Ne yapsınlar yani? Like at.
Anadolu ilhamıyla Vestel Aslı Tablet Hazırlısı.
Normalde iyi resim çizerim arkadaşlar. Sadece hiçbir şekilde bakmadan yapıyorum. Hayır, televizyonda o değil. Yani televizyonda
Bu videoda çok fazla vakti olan insanlara bakacağız. Videodan önce kanala abone olmayı unutma. Umarım boş vakitlerinizi iyi değerlendiriyorsunuz. Çünkü bazıları çiğ yumurtayı soymaya çalışıyor. <laughs> O kadar fazla boş vakti var ki yayında çiğ yumurtayı soyuyor ya. Bir yumurtayı soymak zaten bir sabır işi, bir de çiğ. Yani oradaki zarı patlatmadan soymanız lazım. Bazıları da boş vakitlerini zarlarla bir şey yaparak değerlendiriyor. Kim bu? Ronaldo'yu yaparak değerlendiriyor.
Bak bence bu güzel. Yani sanatsal en azından. Yani şöyle düşünmek lazım. En azından yumurtayı çiğ şekilde soymaktan daha mantıklı. Ready French kalem değil mi bu? Bununla ne yapacağım? Bisiklet. Aynen ya, kesin binersin bisiklete. Bu bisiklet çalışsın. Gel benim kanalın şifresini vereyim. Sen o bisiklete oturduğun an
Böyle yamulup kırılacak.
ve saatlerce uğraştığın şey boşa gitmiyor. Eminim ki boş vakitlerinizi böyle de değerlendirmiyorsunuzdur. Saçlarını toplamış. 855 günde 20.409 tane saç telini toparlamış. Bir insan dökülen saçlarını neden toplar? Abla başka işin mi yok ya? 25 saat
Şimdi geldik boyamaya. Arkadaşlar burada bende renk körlüğü var. Ama neden resim yapıyorsun diyorsanız seviyorum.
Güzel bir ortama giriş yaptı. O bayağı bir dolu dolu ya.
Bu mor değil mi arkadaşlar ya?
Burası evinin
Bak ben mavi gibi görüyorum ama mordur.
altına bir şehir inşa
İnşallah. Açık mor değil mi bu? Değil mi?
Şu odaya sahip olmak için o Legolara kaç yılını harcadı. Bakın hepsi Lego bunların. Hepsi parça parça şu şey.
Abi isterseniz televizyona bakın.
Abi onun yerine bir test falan görüyorum ama.
Mert Gültaç izliyorum yani.
Abi tırnak büyürken
Kendime açmadım. Hiçbir türlü bakmadan yapıyorum. Hani yapanlar vardır. Benimle dalga geçmeyin lütfen.
neden yani?
İlk kez mi resim yapıyorsun derseniz tabii ki de hayır.
Acayip bir şey çıkaracak ortaya.
Şu ana kadar resim yapmayan yoktur değil mi?
Kaç saatte yaptım bunu ya?
Hani yeni doğan bebekler hariç tabii. Onlar yeni doğmuş yani.
Önce nereye sekeceğini böyle ölçüyorsun.
Yeni doğan kişi abi, anne benim resim yapmam lazım demiyorlardır yani değil mi?
Artık 5, 6, 7, 8.
Diyenler varsa o bebeği bir psikoloğa gözüktürün.
Trickshot nasıl yapılır onu öğrendik. Krizi fırsata çevirdik.
Bir daha konuşur konuşmaz resmi yapmaya başlar. Neyse bir aradan sohbet yapalım. Bu arada hem konuşup hem kamerayı tutup hem de nasıl resim yapıyorsunuz derken derseniz ben
Ayıklayalım ne dersiniz? 10 numara olmaz mı? 4 saat
dikkatimi şeye veriyorum. Sadece size de vermek istiyorum.
yapmalısın diyorsan
YouTuber'lık zor iş abi. <laughs> Yani o kadar kolay değil.
Mesela hani yesen nasıl olur? Niye uğraştın? Şimdi bunu ayrıca güzel
Ha bu arada YouTuber olmak isteyenler varsa gelsin bizim eve.
yamuk yap.
Tabii evi bilmiyorsunuzdur.
Düşünüyorlar diyor. Ya böyle mi yapıyorsunuz? Gerçekten
Yani bulanlar söylemem yani. Yoksa herkes YouTube kanalı açar.
eminim sen de yapıyorsun.
Bulanlar
Böyle elimi köpürtürüm.
gelsin ve YouTube kanalı açmayı istesin.
Sonra buradan üflerim. Böyle onun tekstürünü izlerim. Hem ayağından
Abi ben açarım yani size YouTube kanalı da.
Bayağı yani ne kadar olmuşsa artık ne kadar telefona bakmışsa yani yetenek öğrenmiş.
Zor iş.
Oreo değil miydi o? İçi çıkarılmış Oreo'larla tablo yapacağım deme bak.
Burayı şöyle yavaş koyalım.
Tablo yaptı ya. İçi çıkarılmış Oreo'larla tablo yaptı. En azından sanatsal. Yine Oreo'lu bir şey. Büyük bir Oreo yapmışlar galiba. Bu sefer de mega Oreo mu? Aynen. İçi çok dolu bir Oreo yapacaklar. <laughs> Ya abi nasıl sabrettiniz ya? Ben var ya şu an Oreo'yu ortadan ısırmıştım. Fikirle şöyle kıtlamıştım orayı. Kumsalda denize girmek mi yoksa kumla oynamak mı? Herkes tarafını seçsin. Kesinlikle denize girmek. Yani kumla uğraşacak vaktim yok benim. Zaten sınırlı gitmişim tatile, bir de kumla mı oynayayım?
Abi sarıya ihtiyacımız var.
Bunu nasıl yaptın?
Kolyesi.
Şuna bak.
Bu arada CatNap'ı bilmeyenler mor bir kediciğimiz.
Hortum falan bile var. Girmemiş neler yapıyor.
Ve bunun da arkadaşları da var.
Geliyor. Evet.
Bölüm 3 çıktı dediğim gibi.
Tavana ay
Tabi demediysem de ben dediğim diye hatırlıyorum.
yapmıştır ya. Hani öylesine yapılmış bir şey de değil yani. Saatlerce uğraşılmış bir şey.
Şimdi
Bence bu videonun kesinlikle en
şöyle duman varmış gibi yapalım abi. Kırmızım da küçük olduğu için şöyle hafifçe boyayalım. Bu arada abi çok uğraş yaptım. Ay, tabi daha iyisini yapabilirsiniz derseniz yaparım yani. Daha iyisini yaparım isterseniz. Bir sonraki videoda Huggy Wuggy'yi erteleyebilirim. Ama erteleme diyorsanız yorumlarda erteleme yazabilirsiniz. Ve son hali.
Tavana bir sanat yap. Yaptığın en zor harita neydi? Ne haritası ya?
Nasıl arkadaşlar? Siz beğendiniz mi?
Öyle çizgiler görüyorum sadece. Metro hattı falan mı bu? Neyin haritası?
Beğendiyseniz daha çok video çekmemi isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Garip bir şey.
Ve bye bye.
Ortalar.
Bye bye.
Beyazın ışığın.